Merhaba arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Serimizin sekizinci videosu üçgenlerin son konusu. Konumuz açıkenar bağıntıları. İlk olarak bir üçgende büyük açının karşısında büyük kenar, küçük açının karşısında küçük kenar bulunur. Bu örnekle başlayalım. En uzun ve en kısa kenarı soruyor bize. Önce soruda verilmemiş olan açıları yazalım. elli, altmış, yüz on yapar. Buraya yetmiş derece kalır. kırk, altmış, yüz yaptı. Buraya da seksen derece kaldı. Her üçgende en büyük açının karşısına bir ok yapıyorum. Mesela bu üçgende seksen en büyük açı. seksenin karşısına bir ok yaptım. Bu üçgenin en uzun kenarını gösteriyor bu ok. Sonra diğer üçgene geldim. yetmiş var en büyük açı. Oradan da bir ok yaptım. Okları takip ediyorum. Beni nereye getirdi? B C kenarına. O zaman en uzun kenar B C kenarıdır. Benzer şekilde en kısa kenarı bulurken de en küçük açıların karşısına birer ok yapacağım. Hangi üçgenden başladığımızın bir önemi yok. Diyelim bu üçgenden başladım yine. kırk derece bu üçgenin en küçük açısı. Bir ok yapıyorum. Diğer üçgene geldim. En küçük açı elli. Onun karşısına bir ok yaptım. Bakın kırmızı okları takip edin. Bizi buraya getirdi. O zaman bu şekildeki en kısa kenar D C kenarıdır. Bu soruda da en uzun kenarı bulmamızı istiyor bizden. yetmiş var, otuz var. Şuraya seksen yazabilirim. Başka da yazabileceğim bir açı yok. Şimdi en uzun kenarı istediği için ne yapıyorum? Her üçgende en büyük açının karşısına bir ok yapıyoruz. Dediğim gibi nereden başladığımız önemli değil. Diyelim ortadan başladım. seksenin karşısına bir ok yaptım. En büyük açı o. Alttaki üçgene geldim. En büyük açı yüz. Karşısına bir ok yapıyorum. Bu üçgene geldim. Dik üçgene en büyük açı doksan. Orada da bir ok yaptım. Bakın oklar bizi nereye götürdü? Bu A D kenarına götürdü. Demek ki bu şekildeki en uzun kenar A D kenarıdır arkadaşlar. Bu örnekte de iki tane kenar x'li olarak verilmiş gördüğünüz gibi. yüz derece var. X'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Bu örnekteki yüz derece bu üçgenin en büyük açısı. Dolayısıyla bu yüzün karşısındaki şu kenar diğer kenarlardan mutlaka büyük olur. Yani iki x eksi bir büyüktür bu kenardan x artı altıdan. X'i karşıya atarsam x kalır. Bir de bu tarafa attım. yedi oldu burası. X yediden büyük olduğuna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri sekiz olur.
Bu konuyla ilgili ikinci özelliğimiz üçgen eşitsizliği. Bir kenar her zaman diğer iki kenarın toplamından küçük, farklarından büyük olur. Mesela A kenarı burada var. B artı C'den küçük, B eksi C'den büyük olur. Bunu üçgenin tüm kenarları için yazabiliriz. Mesela B kenarı A artı C'den küçük ve bunların farkından da büyük olur her zaman. Mesela bu örnekte iki tane kenar verilmiş, üçüncü kenarın alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var diye soruyor. Yani bu kenar x her zaman diğer iki kenarın dört ve beşin toplamından küçük, farklarından büyük olacak. Burada büyükten küçüğü çıkartın ya da burayı mutlak değer için alıyoruz ki negatif bir sayı olmasın diye. Büyükten küçüğü çıkartırsanız sorun yok. Yani ne oldu arkadaşlar? X dokuzdan küçük, beş ile dördün farkı da bir, birden büyük olacak. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var? Tek tek sayabilirsiniz birden dokuza kadar aradaki sayıları ya da dokuz ile birin farklarının bir eksiği kadar sayı var. Yani yedi tane arada tam sayı var. Burada da hem üstteki üçgende hem de alttaki üçgende bu üçgen eşitsizliğini yazacağız. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri olduğunu bulacağız. Üstteki üçgende yazıyorum. X toplamlarından küçük olacak dört ve beşin dokuz. Farklarından büyük olacak dört ile beşin farkı bir. Yazdım. Alttaki üçgende de yazıyorum. X küçük olacak on ve üçün toplamı on üç. Büyük olacak on ve üçün farkı yedi. Şimdi ortak aralığı bulacağız. Şöyle yapıyoruz onu da. Bu sağdaki büyüklerden küçük olanı alıyoruz. Küçük değerlerden de arkadaşlar büyük olanı alıyoruz. Dolayısıyla x'in alacağı değer aralığı dokuz ile yedi arasında oluyor. Yani x sadece sekiz olabilirmiş. Alacağı tam sayı değeri bir tane, o da sekiz. Yine bu örnekte de x'in alacağı tam sayı değerlerini bulacağız. Şu ifadeyi de dikkate alacağız arkadaşlar. Öncelikle x diğer iki kenarın toplamından küçük ve farklarından büyük oluyordu. Bunu bir yazdık. X ne olur? on beşten küçük, birden büyük oldu. Şimdi bu ifadeyi işleme katıyorum. Bakın B açısı büyükmüş C açısından. Küçük olan açının karşısında yedi var. Daha büyük bir açının karşısının daha büyük olması lazım. Yani x'in bir kere yediden büyük olması lazım. Ama biz burada ne yaptık? X'i birden büyük yapmıştık. O zaman x'i yediden büyük olarak değiştiriyorum. yediden büyük olur. on beşten de küçük olacak.
Bu arada kaç tane tam sayı değeri alır? Farklarının bir eksini alıyorduk. on beşten yedi çıktı sekiz. Bir eksini alırsak bu aralıkta yedi tane tam sayı var arkadaşlar. Sorularda bazı açılar dar veya geniş olarak verilmişse şunu yapıyoruz arkadaşlar. Pisagor'la kıyaslayalım önce. Bu köşe dikse hipotenüsün karesi dik kenarların karesi toplamına eşitti. Eğer bu köşe dik değil de darsa burası daha da kısa oldu değil mi? Bakın yukarıdakine göre daha kısa. Dolayısıyla bunun karesi B ve C'nin karelerinden küçük oldu. Eğer açımız geniş açıysa bakın burada daha da uzadı. Dolayısıyla bunun karesi bunların karelerinden büyük olur. Bu örneğimizde bu açıyı geniş açı olarak vermiş. Bize de x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini soruyor. Bu açı geniş olduğuna göre karşısındaki kenarın karesi büyük olacak. altının karesi artı sekizin karesinden. Devam edersem işleme otuz altı artı altmış dört yani x'in karesi büyüktür yüz. O zaman diyebilirim ki x büyüktür on olmalı. Bunun yanında bir de her soruda üçgen eşitsizliğini yazıyoruz arkadaşlar. Yani x küçüktür bu iki kenarın toplamından on dört büyüktür farklarından iki. Şimdi elimizde bu iki ifade var. Bu iki ifadeyi alt alta yazıyorum. X küçüktür on dört büyüktür iki. Bir de neydi? X büyüktür on. X büyüktür on. Şimdi ortak aralığı bulacağım. Ne yapıyordum? Sağdaki büyüklerden küçük olanı alacaktım ama sadece on dört var zaten. Soldaki küçüklerden de büyüğünü alacaktık. Yani en son bizim x'imizin alacağı değer aralığı işte burası. Yani x ne olur? ondan büyük olacağına göre on bir olabilir, on iki olabilir, on üç olabilir. En küçük tam sayı değeri nedir diye soruyor. O zaman cevabımız on bir arkadaşlar. Bu örnekte de A C B'ye dar açı demiş. Yani şurası arkadaşlar dar açı. X'in alabileceği en büyük tam sayı değerini bulacağız. Burası dar açıydı. Dar açının karşısı x'in karesi. Bak dar açı olduğu için küçüktür. dördün karesi artı beşin karesi. O zaman x'in karesi küçüktür. on altı, yirmi beş daha kırk bir yaptı. Bu ifadeden x küçüktür ne yazalım şimdi? Bakın x'e altı versem buraya sağlıyor. yedi versem sağlamıyor bu ifadeyi. kırk dokuz kırk birden küçük değil çünkü. Dolayısıyla x küçüktür yedi yazıyorum. altıyı alabilmem için.
Bir de her soruda üçgen eşitsizliğini yazıyorduk. X dört ve beşin toplamından küçük, dört ve beşin farkından da büyük olur. Bu ifadeyi getirip alta yazıyorum. X küçüktür yedi. Ortak aralığı şöyle buluyorduk. Sağdaki büyük değerlerden küçüğünü alacağım. Yani x küçüktür yedi. Küçüklerden sadece bir var, onu aldım. Son olarak arkadaşlar elde ettiğimiz x aralığı işte budur. En büyük değeri soruyordu. yediden küçük olacağına göre x en büyük altı olabilir. Bu örnekte olduğu gibi bazen sorularda dar veya genişliği vermeyebilir. Onu bizim anlamamız gerekiyor. Mesela bakın burada ikizkenar üçgen var. Bu taban açıları ikizkenar üçgenin dar olur. Dolayısıyla bu dar açıysa burası geniş açı olur. Bunu kullanarak x'in alabileceği en küçük tam sayı değerini bulacağız. Yani buralara dar açı olur diyorum. Dar bir açı yüz seksene tamamlarsak geniş bir açı buluruz. Buradan başlıyorum. Geniş açının karşısı x'in karesi büyük olacak. beşin karesi artı on ikinin karesinden. O zaman x'in karesi büyük olur. beş, on iki, on üç üçgeni gibi düşünebilirsiniz aslında. Burası yüz altmış dokuz oldu. Yani x büyüktür arkadaşlar on üç olacak. Üçgen eşitsizliğinden de bu üçgene bakıyorduk. on iki ile beşin toplamı on yediden küçük olmalı x. on iki ile beşin farkı da yedi. yediden de büyük olmalı. Şimdi bu iki ifadeyi birleştiriyorum. Burada x küçüktür on yedi, büyüktür yedi. Bir de x büyüktür on üç bulduk. Ortak aralık ne olur arkadaşlar? Sağda on yedi var, onu yazdım. Solda küçük değerlerden de büyüğü alıyorduk. on üç. Demek x'in alacağı değer aralığı on üç ile on yedi arasında. En küçük diye sormuştu bize. on üçten büyük en küçük sayı on dört olur. Yani cevabımız on dört. Bu örnekte de bakın dar veya geniş dememiş ama bir açıyı, şu açıyı altmıştan küçük demiş. X'in alabileceği en büyük tam sayı bulmamızı istiyor. altmış gibi özel bir açı verdiği zaman şöyle yapıyoruz. altmıştan küçük dediği şu açı A C B açısını altmış olarak kabul ediyorum ve x'i buluyorum. Daha sonra altmıştan küçük olunca x ne olur? Onu en sona değerlendireceğiz. Şimdi bu açı altmışsa ne yapıyorum? Her zaman karşısına altmış görünce dik çizin diyoruz. Dik çizdik. Burada otuz altmış doksan üçgen oluştu. doksanın karşısı sekiz, otuzun karşısı dört. Buraya bir kalır. otuzun karşısı dört, altmışın karşısı da dört kök üç. Şimdi burada Pisagor yaparak x'i buluyorum. X'in karesi eşittir birin karesi artı dört kök üçün karesi. Buradan kırk sekiz, buradan bir gelir. X'in karesi kırk dokuz. Yani x arkadaşlar yedi oldu. Şimdi bu küçük durumunu değerlendirmeye geldi.
Bu açı altmış iken bu uzunluk yedi oluyormuş arkadaşlar. Peki bu açı altmıştan küçük olursa x ne olur? altmıştan küçük olunca açı küçüldükçe A B kısalacağı için, şöyle kısalacağı için yediden küçük olur. Yani x küçüktür yedi. Alacağı en büyük değer ne olur? yediden küçük olduğuna göre en büyük altı olabilir. Bu örnekte de kırk beş dereceden büyük demiş. X'in alabileceği en küçük tam sayıyı bulacağız. Açıyı kırk beş derece olarak alıp x'i bulacağım. Daha sonra x'i bulduktan sonra kırk beş dereceden büyük olduğu zaman x ne olur? Onu değerlendireceğiz. kırk beş derecenin karşısına dik çizerek başlıyorum. Burada ikizkenar dik üçgen oluştu. Dik kenarların kök iki katı hipotenüstü. Burada dört kök ise dik kenarlar ne olacak arkadaşlar? dört dört. Tamamı yedi idi tabanın. Buraya üç kaldı. üç dört x ne olur? beş olur. Bu açı kırk beş dereceyken karşıdaki kenar beş oluyor. Açı kırk beşten büyük olunca bu kenarın da beşten büyük olması gerekir. Yani x büyüktür beş. O zaman x'in alacağı en küçük tam sayı değeri altı olur arkadaşlar. Bu örnekte ikizkenar bir üçgen verilmiş ve bu A P değerinin alacağı en küçük değeri bulmamızı istiyor. Bakın bu A P sabit değil. Belki böyle duruyor. Belki böyle duruyor. Bu A P değerinin alacağı en küçük değeri bulmak için önce yukarıdan aşağıya ikizkenar üçgen olduğu için bir dik çizdim. Bu dik ne yapacak? on ikiyi yani tabanı altı altı ikiye bölecek. altı sekiz on üçgeninden de bu yüksekliği sekiz olarak bulduk. Şimdi şöyle düşünmeyin bakın. Burada bir dik üçgen var. Bu A P de hipotenüs. Dolayısıyla sekizden büyük olur. X en az dokuz olur demeyelim. Çünkü dokuz değil. Neden? Çünkü bu A P nerede olduğunu bilmiyoruz biz. Belki de şurada bir yerde. Belki de bu A P tam bu yüksekliğin üzerinde de olabilir. Yani P noktası burada olabilir. X'in alacağı değer o zaman sekiz de olabilir. En küçük değeri soruyor zaten. Cevabımız sekiz arkadaşlar. Bu örnekte de yine P noktası bakın sabit değil. Yani A P doğrusu böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir. Bizden bu A P'nin alabileceği en küçük ve en büyük değerleri bulmamızı istiyor. kırk beş dereceyi gördüğüm için karşısına dik çizerek başlıyorum. doksanın karşısı altı kök iki ve kırk beş kırk beş doksan üçgeninde ikizkenar olduğu için bu kenarları altı olarak bulabiliriz. B C on dört olduğuna göre altıyı çıkartırsam şuraya da sekiz kalır. Şimdi önce en küçük değeri düşünelim.
Bu A P en küçük ne olabilir? P noktası dediğim gibi sabit değil. Mesela P noktasını tam olarak burada alsam en az altı olabilir. C'ye getirirsek alabileceği en büyük değer de burası olur. altı, sekiz, ondan alabileceği en büyük değeri de on olarak bulduk. Arkadaşlar çeşit kenar bir üçgende kenar ortay her zaman açı ortaydan büyük olur. O da yükseklikten büyük olur. Mesela bu örnekte B D D C'ye eşit verilmiş. Yani bu A D kenar ortay. Burada da yüksekliğimiz var. Bizden iç açıortay uzunluğunu alabileceği kaç farklı tam sayı değeri var diye sormuş. Yani altı ile dokuz arasında burada açıortay olabilir. altıdan büyük, dokuzdan da küçük olacak. Açıortaya N A diyelim. altıdan büyük dokuzdan küçükse yedi olabilir, sekiz olabilir. Alacağı iki farklı tam sayı değeri var. Son olarak bu soruya bakalım arkadaşlar. A D kenar ortay olarak verilmiş. X'i bulacağız. Bu A B kenarına paralel çizdim. Dolayısıyla bakın bu orta nokta ya D. Burada orta nokta olacak. on ikiyi altı altı bölecek. Benzerlikten bire iki oranı var bakın. Bu D K'nın iki katı A B. O zaman A B on ise buraya da beş yazıyorum. Şimdi bu üçgende üçgen eşitsizliğimizi yazarak x'i bulacağız. X küçüktür altı ile beşin toplamı büyüktür altı ile beşin farkı. Toplarsak on bir. Farkları ne oldu? bir. O zaman x bu aralıkta değer alır. Kaç farklı tam sayı değeri alır diye soruyor. Nasıl buluyorduk? on bir ile birin farkının bir eksiği. Farkı on. bir eksiği dokuz. Demek ki dokuz tane tam sayı değeri alır. Evet arkadaşlar. Açıkenar konusuyla beraber üçgenleri bitirmiş olduk. sekiz video yaptık toplamda. Bir sonraki videomuz çokgenlerle ilgili olacak. Takip etmeyi, abone olmayı, tavsiye etmeyi, yorum yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.